Hayatın bize borcu var, biz onun peşindeyiz. Bu yüzden hızlı atıyor sokaklarımızın kalbi. Bu yüzden hep bir nefes nefese olma hali. Gençliğimizi koyduk masaya. Yeri geldi ekmek gibi su gibi özgürlüğümüzü verdik.
Bu gece bunları öldürek. Ben bu sakalı kesmezsem namerdim.
Yine de yetmedi. Yetmez zaten. Burada kör bir testereye dönüşüyor zaman. Kanı gibi akrep ve yelkovan. Yüzünü aynaya da dönünce vicdan azabı için de vaktin oluyor, bir şeylerin kıymetini anlamak için de. Daha ne yaşayacağız kim bilir. Neyse ne işte. Bu hayatın sonu ya toprak ya dört duvar. Birazdan duyulur anahtarın sesi. Girer içeri gardiyan.